Çalışıp çabalamak, plan program yapmak, tedbirler almak rızkın gerçek sebebi değildir. Bunlar rızkın sebepleridir. Gerçek rezzakın Allah olduğunu bildikten sonra çalışıp çabalamanın, tedbir almanın, plan program yapmanın tevekküle bir zararı yoktur. Ama rızkı çalışıp çabalamaya bağlamak, rızkı kendi planımıza, programımıza bağlamak, böylece Allah korusun esbabı yaratıcı yerine koymak bir sapmadır. Rızık konusunda, tevekkül konusunda, iman konusunda bir sapmadır. Biz bize düşeni yapacağız. Tıpkı kuşların sabahleyin yuvalarını terk edip rızık aramaya yöneldikleri gibi biz de rızkın sebeplerini işleyeceğiz. Biz de yattığımız yerden rızkın bize gelmesini beklemeyeceğiz. Ama neticeyi de kendi planımıza, kendi programımıza, kendi çalışıp çabalamamıza bağlı olarak beklemeyeceğiz. Allah'tan bekleyeceğiz. Bakın kitabımızın Hud suresi bu konuyu anlatırken şöyle diyor. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Yeryüzünde debelenen, yeryüzünde hareket eden, nefes alıp veren hiçbir varlık yoktur ki onların rızıklarını Allah bizzat kendi üzerine almış olmasın.